Sabır, sıkıntının anahtarıdır. Testide ne varsa dışına o sızar. Yürek yorulunca ter gözden akar. Uyku ve uyanma bir küçük mahşerdir. Asıl yar yaradandır, gerisi yaralayandır. Kim zahmet çekerse defineyi de elde eder. İnsan ile hayvan arasındaki fark edeptir. Zor diyorsun, zor olacak ki imtihan olsun. İşle öğüt veren, sözle öğüt verenden iyidir. Mutluluğu senle bulan senindir. Ötesi misafir. Dilin söylediği söz, yaydan fırlayan oka benzer. Bize gözün değil, gönlün gördüğü yürek gerek. Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Ehil olmayanlara sabretmek, ehil olanları parlatır. Allah ile olduktan sonra ölüm de ömür de hoştur. Kalem her şeyi yazar ama aşka gelince başı döner. Ya al götür geri kalanımı ya da gel tamamla eksik yanımı. Sıkıntılar gecedir, dinlen, kederlenme. Sabah elbet olacaktır. Kargalar gülistanı işgal ettiklerinde bülbüller siner ve susar. Ruh gibi hayalde gizlidir. Bu dünyada o hayallerden biridir. Yarın yaparım deme. Bugün de dünün yarınıydı. Ne yapabildin? Gönül han değil dergahtır. Paldır küldür girip çıkılmaz. Günahtır. Mum olmak kolay değildir. Işık saçmak için önce yanmak gerekir. Sabır acı olur ama nihayet onun meyvesinde şifa ve afiyet vardır. Şikayetçi kötü huyludur. İyi huylu şikayet etmez, tahammül eder. Güneş herkesin üzerine eşit doğar. Ama gül başka, leş başka kokar. İnsanları tanımak, denizleri bardak bardak boşaltmaktan daha zordur. Ne kadar bilirsen bil, Söylediklerin karşındakinin anlayabildiği kadardır. Gönül kirden ve süsten temizlenirse hak güneşinin nuru orada parıldar. Kula bela gelmez hak yazmadıkça. Hak bela yazmaz kul azmadıkça. Üç sözden fazla değil tüm ömrüm. Şu üç söz: hamdım, piştim, yandım. Kalbi ve sözü bir olmayan kimsenin yüz dili bile olsa o yine dilsiz sayılır. Ümitsizlikten sonra nice ümitler, karanlıkların sonunda nice güneşler var. Ben hiç dilek tutmadım, hep dua ettim. Ömrün ömrüme nasip olsun diye. Gel de birbirimizin kadrini bilelim. Çünkü ansızın ayrılacağız birbirimizden. Her insan bir yağmur tanesi gibidir. Kimi çamura, kimi gül yaprağına düşer. Hadi yaramı sarmaya merhemin yok. Yalandan da olsa gönül alamaz mısın? Gülü gülene ver, kalbi sevene ver. Sevmek güzel şeydir, kıymet bilene ver. Cahille girme münakaşaya, ya sinirini zıplatır tavana ya da yazık olur adabına. İmtihan içinde imtihan vardır. Derlen, toparlan da ufak bir imtihana satma kendini. Akıl bir kuzu, nefis bir kurt, iman ise çobandır. İman kuvvetli olmazsa nefis aklı yer. Nice insanlar gördüm, üzerinde elbisesi yok. Nice elbiseler gördüm, içinde insan yok. Dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et. Çünkü söz yürekten gelir, dilden çıkar. Tut ki Ali'den sana miras kaldı Zülfikar, sen de Ali'nin yüreği yoksa Zülfikar neye yarar? Kimseden sana kötülük gelmesini istemiyorsan, fena söyleyici, fena öğretici, fena düşünceli olma. Eğer Müslümanca yaşamak istersen Kur'an'a sarıl. Çünkü onsuz İslami hayat mümkün değildir. Nasibinde varsa alırsın karıncadan bile ders. Nasibinde yoksa bütün cihan önüne serilse sana ters.